Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere okuduğum kitapları göstereceğim. Biliyorsunuzdur, daha yeni duyuru videomu daha yeni attım. Öğlen attım. Akşam oldu tabii, Ramazan iftar başlıyor yani iftara az kaldı. Evet arkadaşlar, ilk kitabımla başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, benim ilk kitabım. Şöyle yazılar daha değişik olabilir, ben okuyayım size. İlmin Kapısı İmam Ali'den Yöneticilere diye bir kitap var şöyle. Gerçekten yazarını söyleyeyim size. Mükerrem Mete. Almanızı tavsiye ederim. Sayfasını falan da söyleyeyim. 79 sayfa. Gerçekten almanızı tavsiye ederim. İkinci kitabıma geçelim. İkinci kitabım ise şöyle bir kitap. Ehli Beyt İmamları. Siracettin Önlüer'den şöyle bir kitabım. Sayfası 108. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Okudum, bitirdim. Üçüncü kitabıma geçelim. Üçüncü kitabım ise ikinci kitabımdan daha değişik ama çok benziyor. Ehli Beyt kitabı. Kurtuluş Gemisi Ehli Beyt kitabı. Yazarı Mübarek Erol, yani S. Mübarek Erol yazmıştır. Sayfasını söylerim size. 107 sayfa. Dördüncü kitabımıza geçersek. Dördüncü kitabımın adı Hazreti Cennetle Müjdelenin Hanımların ikincisi Hazreti Fatıma. Ahmet Temam yazmış. Şöyle bir gösterelim. 50 sayfa. Şöyle. Beşinci kitabımıza geçersek. Beşinci kitabımda aynı seriden ama ben tabii kaybettim. İkisi kaldı. Cennetle Müjdelenen Hanımlar 6. Hazreti Ümmü Haram. Semir Halebi. Allah Allah, bunlar değişik yazar ama aynı. Böyle gösterelim. Altıncı kitabımı geçelim. Altıncı kitabım ise Şefaat Ya Resulallah. Delilleri ve Hikmetleriyle Şefaat. Siracettin Önlü Er yazmış. Şöyle bir kitap. Sayfasını söyleyeyim size. Sayfası 80 sayfa. Yani arkadaşlar bunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu da çok güzel bir kitap. Yedinci kitabımıza geçelim. Yedinci kitabım ise Pinokyo. Şöyle göstereyim marka. Şöyle yazarı Carlo Collodi.
Kaç sayfaymış? 78 sayfa ama onda da ikisi boş yaprak. 76 sayfa arkadaşlar bu kitabın. 8. kitabıma geçmek olursak. Evet arkadaşlar, 8. kitabıma geçelim. 8. kitabım çok güzel kokuyor ama kokusu öbür kitabımdan sinmiş yan yana ya. Hazreti Hatice, Ahmet Cemil Akıncı yazmış. Bayağı bir sayfa. Şöyle. 400 yaprak. Bunu kaç liraya almıştım? 10, 20, 20 buçuk, 20 buçuk falan civarında almıştım. 9. kitabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 9. kitabım Papatya Kokulu Hikayeler. Yazarı belli değil. Yakomaz'dan almıştım. Şöyle bir şey var yani anlatayım ben bu kitabımı. Şöyle bu papatya ayraçı yani bunun. Şurada hayata bir bardak çay molası diye bir şeyler yazıyor. Şöyle kitabım, sevmeden bir şey verebilirsiniz ama bir şey vermeden sevemezsiniz. 9 10 9.90 almıştım bunu. 40. baskıdır bu. Şöyle bir içinde göstereyim size. Şu köşede böyle kitap. Burada her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde sakın vazgeçme. İşte orası kaderin değişeceği noktadır. Mevlana yazmış. Papatya şeyleri var. Orada da annesinden dayak yediği halde yine anne diye ağlayan bir çocuktur aşk. Cemal Süreya. Sayfamızı değiştirelim. Kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret edemeyenler yeni okyanuslar keşfedemezler. Andre Gide yazmıştır. Şurada da zaten başlığı var Papatya Kokulu Hikayeler diye. İçindekiler sayfası falan. Sonra bunlar böyle çok güzel papatya kokuyor. Son sayfasına gelelim. Şöyle bir dakika bakalım. Evet. Hikayelerimiz devam edecek sayfası. 352. sayfa. Aşk bir defa ayaklar altında çiğnendikten sonra bir daha doğrulmayacak kadar nazik bir çiçektir. George Sand yazmış. Öbür sayfamıza geçelim. Hıçkırarak ağlayan bir kadın gözyaşları ağlatan adamın başına geleceklerin altına atılacak imzadır. Karlar Bukowski bilmem ne. Şuraya okuyalım. Az korkun, çok umut edin. Az yiyin, çok çiğneyin, az konuşun, çok ifade edin, az kızın, çok sevin. İyi şeyler sizindir. Lord Fisher yazmış. Gerçekten bu kitap çok güzeldi.
Arasına koyayım şunu. Bitti bu kitabım da benim. 3 günde mi 2 günde mi ne bitirdim. Sayfaları biraz az yazıldığı için şöyle arka yerini de göstereyim. Papatya kokulu hikayeler, hayata bir bardak çay molası. Hiç kimsenin yanınızdan mutsuz ve kötü ayrılmasına izin vermeyin. Bulunduğunuz o konumda mutlu olmaya bakın. Çiçek büyütün, kitap okuyun. Hayatı yarım bırakmayın. Amerika'da bir mezarlık girişinde yazılı tabela. Okuyayım şurayı da. Bu mezarlık hayattayken dünyanın ancak kendileri dümende bulunduğu müddetçe yürüyeceğine inanmış insanlarla dolu. Onlar dünyayı çoktan terk ettiler. Fakat dünya hala yürümeye devam ediyor. Okurken içinizi huzurla dolduracak, yüreğinizi ısıtacak, iyilik, sevgi, dostluk ve mutluluğu dile getiren birbirinden güzel 53 adet hikayeden derlenen bu kitapla hayata keyifli bir mola verip kargaşadan, sıkıntılardan uzaklaşacağız. Evet arkadaşlar, bunun fiyatı aslında 17 liraymış ama indirimde olduğu için Makro'dan almıştım. 9.90'a fiyatı şurada yazıyor ama gerçek fiyatı 17 lira arkadaşlar. Görüşmek üzere demeyeceğim, yanlış söyledim. Arkadaşlar 10. kitabı geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, 10. kitabımda okulda sürekli okuduğum, Türkçe dersinde zorunlu getirdiğim bir kitabım var. Bir Yunus romanı Od. İskender Pala'nın kitabı. Ben bunu çok seviyorum. Şöyle bakalım. İskender 4. baskı, toplam 275.000 adet. Kapı var. Şurada kapı yazıyor. CD, yani CD ilaveliydi. Şöyle ilk sayfasını açalım. Hiçbir şey yok. İskender Pala'nın hayatını söylüyor falandı filandı. Bu kitap da çok güzel. Şöyle ben arka yerini okuyorum. Biliyorum biz bu ilden gider oldu, kalanlara selam olsun demişti. Yine biliyorum bizim için hayır dua kılanlara selam olsun demişti. Ve sevgiliye gitti. O geceden sonra adının dilden dile ve dilden dile aşkının gönülden gönüle dolaştığını da biliyorum. Şimdilerde ona kimisi aşık Yunus, kimisi biçare Yunus diyor ya, desinler. Yahut Yunus dedem, Tapduk Yunus, Miskin Yunus, Derviş Yunus varsın onu da desinler. Ve Türk yurtlarında onu en çok bizim Yunus diye çağırırlar. Biliyorum. Ten fanidir, can ölmez, çün gitti, geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Bu da 17 liraymış. 17 liraya almıştım ben bunu ta bir sene mi, bir buçuk sene mi ne oldu arkadaşlar. 11. kitabımıza geçelim. Arkadaşlar 8 dakika olmuş ama ben bunu hızlı hızlı geçireceğim. Kaçıncı? 11. kitabım Siyer Hazreti Peygamber'in Hayatı, Siyer-i Nebi Osman Keskinoğlu yazmış. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarıymış. Siyer-i Nebi arkasında şeyler var. Ben bunu kaç Şimdi 7. sınıftayım. Bunu ben 5. sınıftayken almışım arkadaşlar. 12. kitabımıza geçelim. 12. kitabım ise Ay'a Yolculuk, Jules Verne yazmış. Timaş Çocuk. Ben bunu kaçıncı sınıfta almıştım? 6. sınıfta mı? 5. sınıfta mı ne almıştım? Ama ben bunu hala kitaplığımda saklıyorum. 96 yaprak. Arkadaşlar şöyle kitap serileri var. Ay'a Yolculuk kitabım. Sizin de okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitaptır. 13. kitabımıza geçelim arkadaşlar. 13. kitabım, ben bunu kaçıncı sınıftan almıştım? 2. sınıfta mı? Ama ben bunu hala çok saklıyorum. Belki ileride böyle değeri olur diye. Sevgi Sokağı Mehmet Maden yazmış. Atay Yayıncılık'tan. Şöyle seri seri kitapları vardı. Ben hepsini kaybettim. 13. kitabımıza geçelim. Arkadaşlar Mutlu Prens Meb Yayın tavsiyesi. Oscar Wilde Gözde kitap yazmış. Şöyle arkasında da seriler var. Yani kitapların adları. Alice Harikalar Diyarı, Altın Işık, Andersen Masalları, Billur Köşk Masalları, Dede Korkut Hikayeleri, Define Adası diye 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 böyle geçecek. Hepsini okumayayım. Bu da gerçekten güzel kitap. Kaç sayfa? 62 sayfaymış. 14. kitabımıza geçelim. Sahabi Hanımların Feraseti, Asr-ı Saadet Yakup Alerçin yazmış. Gerçekten arka sayfasını da göstereyim. Böyle bir kitap. Yani kaç liraya almışım? Yazmıyor, ben de unuttum. Şöyle en sonuncu yaprak şöyle. 114 sayfa, 115 sayfa. Kaçıncı? 15 diyeyim. 15. kitabımıza geçelim. 15. kitabımız böyle. Annesi süt annedir. Anne yerine koydukları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem annedir. H. Ahmet Özdemir yazmış. Böyle bir kitap. Ben bunu kapağını beğendiğim için almıştım. 16. kitabımıza geçelim. 16. kitabım Rıfat Ilgaz 100 yaşında Halime Kaptan. Bu da Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan gelmiş. 202 yaprak arkadaşlar. Bu da güzel. Kaç lira almıştım? 5 liraya mı ne almıştım bunu da arkadaşlar. Şöyle 17. kitabımıza geçelim. Okuldan getirmişler. Ben bunu okuldan aldım. Gökhan Akçiçek Yaban İncirleri diye. 71 yaprak. Şunda yazar okulda imza attı. Şöyle yazı gözükmüyor nasıl? Gökhan Akçiçek'ten Nuran'a diye bir yazı var şurada. Nuran'a yazıyor. Yani benim adım. Ana öykü adam kendi ismini yazmış. 18. kitap mı? 18. kitabımız da Büyük Türk Efsaneleri. Şöyle bir kitap. Bu da güzeldi. Serisini almıştım ama serisi ne olabilir? Taşındığımda kayboldu. Belki de kuzenlerime vermişim. Şimdi arkadaşlar okuduğum kitaplara geçelim. Okumak üzere hala bitiremediğim kitabım. Şöyle şu kitabım. Behçetü Seniye. Nakşibendi Adabı yazmış. Kaç sayfaymış?
Allah'ım yazmıyordur. 393 yaprak. Şu kadar büyüklüğünde. Behçet Seni 393 yaprak. Arkadaşlar benim videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. İstek videonuz varsa yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.